Astral seyahat, İnsanlık tarihinin en eski gizemlerinden biri. Peki astral seyahat nedir ve gerçekten mümkün mü? Neden bazı insanlar bu deneyimi yaşadıklarını iddia ederken bazıları ise ise bunu sadece bir hayal gücü ürünü olarak görüyor? Bu videoda astral seyahatin sırlarını, bilimsel açıklamaları ve bu ilginç olayı deneyimleyenlerin anlattığı korkutucu hikayeleri keşfedeceğiz. Eğer astral seyahati daha önce duydunuz ama ne olduğunu tam olarak anlamadıysanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız bu büyülü ve bir o kadar korkutucu dünyaya dalalım. Bölüm bir. Astral seyahat nedir? Astral seyahat, bir kişinin bilincinin bedeninden ayrılması ve astral düzeyde bir yolculuk yapması olarak tanımlanır. Bu deneyimi yaşayanlar kendilerini vücutlarının dışında hisseder, sanki başka bir boyutta ya da paralel bir evrende gezinirler. Astral düzey, zaman ve mekanın ötesinde bir alan olarak kabul edilir ve burada insanlar bedenlerinin ötesinde varlıklarını hissedebilirler. Ancak bu deneyimi yaşayan kişilerin anlatımlarına göre astral seyahat yalnızca bilinçli bir yolculuk değil, aynı zamanda beyin ve ruh arasındaki bağlantının derinliklerine inmek anlamına geliyor. Astral seyahatin bilimsel açıdan açıklamaları. Peki astral seyahat gerçekten fiziksel bir deneyim mi? Yoksa sadece zihnin yarattığı bir halüsinasyon mu? Bilim insanları astral seyahatin beyin tarafından üretilen bir tür halüsinasyon olduğunu öne sürmektedir. Bu görüşe göre astral seyahat sırasında beyin bilincin vücut dışında hareket ettiğini hayal eder. Ancak fiziksel olarak yerinde kalır. Öte yandan bazı parapsikologlar astral seyahati dışsal bir deneyim olarak tanımlar ve bunun gerçek bir boyutlar arası yolculuk olabileceğini savunurlar. Ancak bu tür iddialara dair henüz kanıtlanmış bir bilimsel veri yoktur. Astral seyahati deneyenlerin hikayeleri. Doğruluk payı var mı? Gelin inceleyelim. Astral seyahat deneyimlerini yaşayanların anlattığı korkutucu ve ilginç hikayeler bu konuyu daha da gizemli kılmaktadır.
İşte astral seyahatle ilgili bazı ilginç deneyimler. bir. Uzayda yolculuk. Bazı astral yolcular kendilerini uzayda ya da diğer gezegenlerde bulduklarını söylerler. iki. Ölülerle konuşmak. Astral seyahat sırasında bazı kişiler hayatını kaybeden yakınlarıyla iletişim kurduklarını iddia eder. üç. Gölge varlıklar. Bazı deneyimlerde ise astral seyahate çıkan kişiler karanlık gölge varlıklar tarafından takip edildiklerini hissederler ve bu durum onları korkutur. Astral seyahate dair efsaneler ve komplo teorileri. Astral seyahat etrafında pek çok efsane ve komplo teorisi de bulunmaktadır. Bunlar arasında en dikkat çekeni astral düzeyde yapılan yolculukların gizli hükümetler veya okült gruplar tarafından kontrol edilen bir tür toplama alanı olduğu yönündedir. Bazı teorisyenlere göre astral seyahat, bilinçli zihinlerin paralel evrenlere geçiş yapmalarını sağlayan bir kapı olabilir. Bunun dışında bazı insanlar astral seyahati bir tür zihin kontrolü aracı olarak kullanıldığını öne sürerler. Kapanış. Astral seyahat hem gerçekten var olan bir deneyim hem de bir zihinsel yolculuk olarak kalabilir. Bilimsel açıdan açıklanması zor olsa da bu deneyimi yaşayanların hikayeleri bu fenomenin bir gün tam anlamıyla anlaşılmasına kapı aralayabilir. Peki astral seyahat gerçekten fiziksel bir yolculuk mu yoksa sadece bilinçaltımızın ürünü mü? Yorumlarda belirtiniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda bu konuda yaşadığınız deneyimleri bizimle paylaşın.